Herkese selam, ben Diyojen. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu anda AD Carry'de Yasuo oynuyorum ve karşımda Caitlyn var. Caitlyn Leona var. Ben normalde ADC'de Yasuo oynadığımda Leona banlardım. Çünkü Leona Yasuo'ya çokça sorun çıkaran bir şampiyon. Genel olarak Yasuo'nun play yapmasına izin vermez Leona. Bu yüzden genelde ben ADC'de Leona banlarım oynadığımda Yasuo'yu. Bu oyun banlamadım. Bu oyun gittim Kai'Sa banladım. Kai'Sa çok metada ve güçlü bir şampiyon. O yüzden bir Kai'Sa banlayayım dedim. Leona geldi tak diye. Böyle zor bir eşleşmede sizlere elimden geldiğince ADC'de Yasuo nasıl oynarsınız bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım video şimdiden hoşunuza gider. Beğendiyseniz de bir like atıp abone olursanız çok müteşekkir olurum. Şimdi son zamanlarda ben Yasuo'ya bildiğiniz üzere ayakkabı almıyorum. Bu oyunda yine ayakkabı almayacağım. Direkt ilk itemden hayalet çıkacağım. Hayaletin arkasına muhtemelen bu oyun. Bu adamlar çok AD ya. Şey yapalım. Hayalet mahvolmuş ebedi yapalım. Sonrasında direkt buzdağın ölümsüz kalkan yay ve ölümün dansı alalım diye düşünüyorum. Bu şekilde oynayabilirim. Belki ebediden önce bile buzdağın alabilirim. Hiçbir fikrim yok. Belki de buzdağınla oynamam. Komple hasar veren bir build de oynayabilirim. Tamamen oyunun gidişatına bağlı. Şimdi ADC'de Yasuo oynamak bu arada dostlar zordur. Yani genel olarak şey yapmanız lazım. Kontrollü oynamanız lazım. Çok dürterler. Özellikle Caitlyn gibi, Ezreal gibi char'ların menzil avantajı var. Bu char'lar daha da sorun çıkarıyor. Hani yine Samira'yı mesela Yasuo ile alabilirsin. Samira zor değil. Ya da Nilah falan. Hani bir nebze alabiliyorsun bunları ama özellikle Caitlyn, Ezreal gibi char'lar Yasuo'ya çokça kez sorun çıkarıyor. Bu yüzden kontrollü oynamamız gerekiyor. Bir noktada da yanımızdaki support'un iyi oynaması lazım. Hani mesela Thresh'in gerçekten iyi bir kontrolcü olması lazım yanımda. Yani tutacak, işte çıkarmayacak CC'den. Ya benim menzil avantajım yok. Thresh anlıyorum. Hani vurmak istiyorsun ama heh, yedik onu. Yiyemedik. Leona beni bırakmıyor. Tamamdır. Aldım. Ama ben de öldüm. Leona Cait'ten daha fazla vurdu değil mi? Aynen. Abi Leona çok vuruyor ya. Thresh kestin mi? İyi, güzel. Abi Leona gerçekten çok güçlü bir char. Benim her oyun istisnasız Leona banlanmasını istememin en büyük sebeplerinden biri bu. Yani oğlum Leona'nın bir yeteneği var. İşte zırh büyü direnci kazanıyor. Abi çok rahat kule tanklıyor. Ya 5 level bir Leona'nın ben 4 hit kule hiti tanklayıp ölmeden çıktığını gördüm. Ya bu gerçekten çok fazla. Leona çokça kez de hasar vurabiliyor. Ya çok boş char. Bu yüzden genelde ya ADC oynuyorsanız Leona banlayın derim. Eğer yanınızdaki adam Leona almıyorsa. Ve Yasuo ile beraber Leona da güzel gidiyor bu arada. Eğer yanınıza birisi Leona almak isterse izin verin. Leona alsın. Leona gerçekten Yasuo'nun yanında iyi gidiyor. Yani Yasuo da illa zıplatmaya gerek yok beyler. Hani Yasuo'nun istediği şey aslında zıplatma değil, kitle kontrolü. O yüzden hani yanınızdaki support'un zıplatmasına çok CC atmasına özen gösterin. Bu daha önemli. Aklınızda bulunsun. Şimdi 3 level olmaya çalışacağım. W'mu açacağım. W açtığım noktadan Cait'e karşı daha bir rahat dayanırım. Şu an ikimiz de 3-3'üz. Bir tek Thresh 4.
Thresh biraz fazla level'da önde, o kadar. Anladım. Thresh'te Cait'in level'ları aşağı yukarı aynı. Benim de Leona ile level'ım aynı olacak. Biraz zor lane olacak bizim için ya. Şunu atalım da. Ya Thresh bir agresiflik yapmazsa ben oynamayacağım. Level'ım az zaten. Bir de Leona beni tutarsa altıma trap yiyeceğim. Muhtemelen tek yerim. Tamam, bir tane hitini yiyebilirim vurmak isterse. Çünkü Doran kalkanım var zaten. Bayağı iyi can yeniliyoruz. Ayağı çabuğu önümüzdeki yama bu arada nerf gelecek. Muhtemelen artık ayağı çabuk oynamam. Ayağı çabuğu muhtemelen artık böyle gerçekten çok dürten eşleşmelerde falan alırım alırsam. Ama ben artık ayağı çabuğun Yasuo'ya alınacağını düşünmüyorum. Zaten şeyi nerflediler. Yaşam soğuru. Bir de üstüne ayağı çabuğun da kendisini nerfliyorlar zaten. Artık öyle lane'de çok can çalarım, hayatta kalalım, vuralım, Yasuo bitti. W'm geldikçe ben bu Cait'i alırım zaten. Ya Yasuo AD Carry'nin güçlerinin zaten W'su beyler. Hani Yasuo'nun W'su gerçekten çok iyi bir yetenek. Böyle menzilli char'lara karşı çok iş yapıyor. Tam bunu ye. Oğlum bunu ye bunu. Ha kaç. Adam yok abi. Leona gerçekten işte sorun ya. Adam inatla beni kesecek ya. Böyle bir şey olamaz oğlum ya. Bitkinliğim yoktu gerçi. Dayanamadım biraz ama Thresh o farmları tanklar sanırım. Ya burada dediğim gibi Leona'nın yine gazabına uğradık abi. Char çok kitle kontrolü gerçekten. Hani kaçamıyorum. Ya sürekli yeteneklerinin dönmesi aslında büyük bir sorun yaratıyor. Çünkü hani atıyorum ben burada mesela geri kaçtım artık. Artık kaçtım değil mi? Hani gitmem gerekiyor. Mesela yok abi E'si dönüyor. Q'su var. Ve bunların hepsini bekleme süresi 3-4 saniye falan. Gerçekten beni zorluyor bunlar ama. Of, VP oğlum. Bak işte dediğim kanserliği de mesela ben şimdi şeye yapmış oldum. Cait'e yapmış oldum. Adam kesecek mesela Thresh'i. Hop double açtım önüne mesela Thresh'i öldürtmedim. Ha bunlar Yasuo'yu zaten AD Carry'de playable yapmasının tek sebebi bu. Yasuo'nun AD Carry'de oynanabilmesinin gerçekten tek sebebi bu. Bunlar olmasa Yasuo oynanmaz. Harbiden bok gibi char yani AD Carry'de şu an o kadar güçlü değil. Bunun en büyük sebeplerinden biri de şu an Statik'in wave canavarı olması diyebilirim bence. Ya çok fena wave'e tek atıyor Statikk. Şampiyonlara 270 büyü hasarı vuruyor. Minyonlara da 120 vuruyormuş. Bir ara Statikk Yasuo'da deneyelim ya. Belki oynanılabiliyordur hala Statikk Yasuo'da. Bir denemiş oluruz. 270 büyü hasarı vuruyoruz adamlara. Kraken'de kaç vuruyormuşuz ona bir bakayım. Kraken'de daha az vuruyoruz. 140 vuruyoruz. Aslında Statikk Yasuo oynanılabilir. Bu denenilebilir. Dostlar ben bir de bu videodan sonra sizlere bir Statikk Yasuo deneyeyim en iyisi. Olursa videosunu atarım kanala. Olmazsa zaten kanalda yoktur öyle video. Ben oraya girmem. Sakin abi. Ya genel olarak uzaktan hortumlarla dürttükten sonra oynanılabilir. Mesela şu an ikisi de ulti yediği için oynarım.
Kate zaten öldü. Okey, sal burayı. Güzel, tertemiz oynadık. Ya Yasuo'nun bir de hortumunun menzili gerçekten çok uzun. Muhtemelen bir de bu sebepten dolayı ADC'de Yasuo oynanabilir. Yani 3. Q'su menzilli. Birinci sebebimiz bu. İkinci sebebimiz de W'muz. Mesela Yone'nin de AD Carry'de oynanılabilir olmamasının sebebi aslında bu. Yone'nin Q'su biraz daha garip Yasuo'dan, hani ileri atılıyor. Ve W'su yetenekleri engellemiyor. Kendisine shield veriyor. Bu yüzden Yone AD Carry yapılmıyor. Ama Yasuo yapılabiliyor. En büyük sebebi dediğim gibi bu. Şimdi bu oyunda 3 AD'ler, bir tane de AP'leri var. Ben bu adamı görmezden gelip mahvolmuş oynayacağım. Şu aralar bu arada dostlar Yasuo'da genel olarak can çalma itemi olarak tercih ettikleri tek item mahvolmuş. Bu tesadüf değil. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi de şu aralar saldırı hızı iteminin açığını kapamak için aslında bunu yapıyoruz. Bu arada ben bu çocuğu bayağı solo killledim. Bitkinliğe gerek yoktu. Sıçrası falan, gerçi sıçrası da yoktu ya. Şimdi jeton düştü. Benim hatam diyelim. Bitkinliği burada kullanmam benim hatam. Sıçrası olabilir diye düşündüğüm için bitkinlik attım ki sıçra atarsa devamında kovalayabileyim. Şimdi buraya iteceğim. Base'leyeceğim ben burada. Bu arada dediğim gibi hani normal bir Yasuo build'i de olsa hani atıyorum ayakkabı almak isteyebilirsiniz Yasuo'ya. Benim gibi hayaletle oynamak istemeyebilirsiniz. Ya böyle bir durumda yine de gidip Yasuo'yu ilk itemden bence mahvolmuş almalısınız. Şu aralar çoğu oyuncu bu şekilde oynuyor Yasuo'yu. Bunun en büyük sebebi dediğim gibi şu an saldırı hızı itemi alırsanız Yasuo'ya can çalma falan açıkta kalıyor. Yani ne demek istiyorum? Kraken ölümsüz kalkan YBD yaptığınızda ilk 3 item ve bu ilk 3 itemi yaptığınızda can çalmanız olmuyor. Gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Ayağı çabuk bile yeterli değil ki ayağı çabuk zaten iyi bir ürün değil. Yenilmez mesela daha fazla can yenileme sağlar size rakiple fight içerisinde olduğunuz için. Ama mesela mahvolmuş aldığınızda öyle değil. Mahvolmuş ölümsüz kalkan YBD yaptığınızda hem can çalmanız oluyor hem de abi %100 kritikte oluyorsunuz yine. Biraz da olsa hasarınız var. Mahvolmuş'un vermiş olduğu o işte cana oranla vurma hasarı falan var. Yani mahvolmuş iyi bu konuda. Abo. Abo. Oğlum Chris burayı kes ya. Ben böyle bir fail ömrümde görmedim. <laughs> Kesin kesmeyecek burayı da edit koyacak. Ben bu arada buzdağın eldivene öncelik vereceğim. Adamlar gerçekten çok vuruyor. Harbiden hasarları var. Buzdağın eldivenin vermiş olduğu o zırh bonusuyla beraber ben bu adamları keseceğimi düşünüyorum. Caitlyn yok. Caitlyn nerede? 1.5'ten sonra AFK mı kaldı diyeceğim. Yok. Gelmiş. Okey, bizim takım çokça ölüyor. Ya beni şu an oyundan çıkarsak bizim takım 8 kill, karşı takım 13 kill olmuş oluyor. Ya adamların durumu kötü değil. Adamlar iyi durumda. Qiyana'ları da, Anivia'ları da harbiden iyi durumda. Bu oyun bizim için biraz zor olacak sanırım. Şimdi o Kate'i açıkta yakalamak istiyorum bu arada. Okey, Leona da beni takip etmiş. İyi ki girmemişim. Ya girseydim ölmüştüm çocuğa. Şunu atacağım çocuğa direkt. Adam heal oynuyor zaten. Otoya bırakacağım. Sağ sol atsın. Hah, hortumu da öyle atarım kanka. Hiç önemli değil. Oto atakla kestim. Bu zaten genel olarak söylediğim bir Yasuo taktiği. Elinizde hortum varken oto atağa bırakın. Kesersiniz. Hortumu da bilerek buraya yolladım. Olur da mesela mobility yeteneği varsa şu çalıya doğru kaçar, maçar. O zaman yer diye attım. Atmadı. Kolay kill oldu. Ya dediğim gibi mesela bitkinliğin bence AD Carry Yasuo'da en güzel olmasının sebebi bu ya. Hem mesafe kapatmaya olanak sağlıyor hem iyi. Şimdi burada bu arada Leona kapadı beni. Kayn yakınlarda.
Kha'Zix de yakınlarda. Ah be oğlum ya. Bence çok iyi denedim. Unlucky diyelim. Harbiden ya Caitlyn bonus oldu buraya. Buraya Caitlyn gelmese tertemiz oynamıştık. AD'den gerçekten çok damage yiyorum. Bu yüzden gidip buzluğan eldiven alacağım. Yani son zamanlarda buzluğan eldiven çokça alınmıyor. Yani ben çoğu oyuna baktığımda alınmadığını görüyorum. Aslında alınabilir. Yani kötü durumda değil. Hatta bence iyi bir durumda. Yani gold değeri çok düşük. 2600 gold ve bence gerçekten çok iyi bir eşya. İyi olmasının sebebi şu. Rakibi slowluyorsunuz. Yani sahip olduğunuz can değerine bağlı olarak rakibe bir alan açıp o alanda slow uyguluyorsunuz. Onun dışında size bir şey etkisi sağlıyor. Üçlü kuvvetteki gibi işte bir pırıltı etkisi. Q'nuzun hasarını arttırıyor biraz da olsa. Ve onun dışında size zırh artı can veriyor. Yanında da yetenek hızı veriyor. Yetenek hızı çok önemli değil ama vermiş olduğu can ve zırh bence gerçekten çok iyi. O yüzden buzdoğanı tercih edebilirsiniz. Zaten benim bundan sonraki çıkacağım itemlerde buzdoğandan sonra ölümsüz kalkan olur. Ölümsüz kalkan yaydan sonra da ölümün dansı olur. Ben şu aralar Yasuo'yu bu şekilde oynuyorum. Bence siz de böyle oynayabilirsiniz. Eğer karşı takım çokça AD ise. Değilse böyle oynamayın. O zaman bu böyle oynamanızı tavsiye etmem. Okey. Kha'Zix'i bekliyordum zaten. Çok rahat 2v1 atabilirim. Ha, cana bak.
敵を倒しました。
Aa, Thresh kill'imi çaldı.
敵を倒しました。敵を倒しました。
Okey. Bir de buradan girdim gibi çıktım abi. Çok iyi ya. Vallahi güzel oynadık. Az önceye kadar buzdağınım olmadığı için biraz zorluk çekiyordum zırh anlamında. Şu an zorluk çekmeyeceğim muhtemelen. Artık çok daha rahat oynarım. Ölümsüz kalkan alacağım. Bu build'de zaten ebedi kılıç çıkmıyoruz dostlar. Ebedi kılıca ihtiyaç duymuyoruz. Zaten ölümsüz kalkan aldığımda kritik oranım artacak. Ölümsüz kalkan aslında iki ihtiyacımı da kapatıyor burada. Hem shield ihtiyacım, yani Sterak'tan alacağım shield ihtiyacımın birazını karşılıyor. Aynı zamanda bana crit veriyor. Bu yüzden ebediye ihtiyaç duymuyorum. Sterak'a da ihtiyaç duymuyorum. Yani ebediyenin ve Sterak'ın vermiş olduğu iki etkiyi ben şu an tek itemle alabildiğim için burada tercihimi Ölümsüz Kalkanya'dan yana yapacağım. Sonrasında zaten alabileceğim iki item boşluğum oluyor. Yani ben aldıktan sonra Ölümsüz Kalkanya'yı iki item tercihte bulunabiliyorum. Burada mesela işte Ölümün Dansı aldıktan sonra yanına mesela bir tane Jak'Sho sıkıştırabilirim eğer tanklaşmak istiyorsam. Veya daha çok hasar istiyorsam gidip yanına işte başka bir AD itemi sıkıştırabilirim. Mesela Kanosamış. Hem can çalma veriyor hem hasar artışı sağlıyor. Biraz geri oynayalım. Yok, burada 5 kişiye karşı gerçekten oynayamam ama ya. Abi 5 kişi nasıl oldunuz siz burada? Şimdi benim yerime önde duracak bir adam lazım. Önde durup böyle bana oyun yapacak bir adam lazım. Okey, gidiyorum.
CC'deyim. Okey, Qiyana'ya döneceğim burada ya. Okey, Qiyana'yı çıkardım. Şuradan geliyorum.
敵を倒しました。敵を倒しました。敵を倒しました。
Oğlum Vlad şuna dönsene a**ayım, bu zaten ölecek. Adam Anivia'ya son vuruş attı. Ya Anivia'ya son vuruş atacağını gidip şeyi kessene Leona'yı ya. Şu ölümsüz kalkanı artık bitirmem lazım. Gerçekten biraz damage tanklamak istiyorum. Çok fazla kontrollü oynamamı gerektiriyor şu an ölümsüz kalkan yayın olmaması. En azından birazcık damage'ı ölümsüz kalkanya tanklattırabilirsem fight'ları daha rahat oynarım. Ya şu an ölümsüz kalkan yay 560 veriyor. Kötü değil, iyi. Ya Sterak kadar vermese de. Yani Sterak şu an kaç veriyor mesela? 650 veriyor. Aralarında şöyle aşağı yukarı 100 hasar tanklama farkı oluyor. Ama Sterak'ı aldığımda da ekstra can geleceği için onu hesaba katmıyorum. Muhtemelen 800 falan veriyor Sterak aldığımda. Oradan pay biçin işte ya. 300 falan fark olacak aralarında.
シャットダウン。
İnanılmaz. Abi inanılmaz ya. Anivia çok boşsun be oğlum ya. Adam bir yetenekle her şeyimi mahvedip gidebildi. Keşke sıçraya atmasaydık. Qiyana burada.
味方が倒されまし
Ha, direkt tek attı bizim çocuğa ki bu. Leona ile bu ikisi birleşse beni keser mi acaba? Ben en iyisi kendi kulemin altına kaçayım. Leona çok sorun ya. Gel. Tamam sen gel. Leona'yı keselim.
た。敵の
Abi çok shield ya. Of of. Hani tamam mesela dönüp şeyi keseyim diyorum. Qiyana'yı keseyim diyorum. Abi Leona gidip Qiyana'ya shield veriyor. Şu an beni gerçekten çok zorladı. Ben şu an ölümün dansı değil de Kanosamış alacağım dostlar. Buradan gidip Kanosamış alacağım. Biraz daha fazla can çalmam olsun istiyorum. Çünkü adam zaten çivili çıkmış. Can çalmamın %40'ını alıyor zaten, %15 çalıyordum. Yok gibi bir şey. Bir de Kanosamış alayım böyle. İyice can çalayım ya.
味方が倒されました。敵を倒しました。
Okey.
敵を倒しました。
Bir Dominik mi alsam acaba ben şey yerine ya? Dostlar ne dediniz o işe? Ya da Karabalta alabilirim bence. Karabalta %30 veriyor. Dominik kadar değil ama Karabalta aynı zamanda canla veriyor. Yani can değerimi de arttırmış olurum bu sayede. Buradan sonrasında gidip Karabalta alabilirim. Kanosamış'ı bir kenara bırakıp Karabalta ölümün dansı yapabilirim. Şu an böyle düşünmeye başladım. Çünkü bu Leona artık harbiden bir sorun olmaya başladı bana. Hem o çocuğun ben zırhını herkes için delmiş olacağım. Kayn de vurabilir ona. Şuradan mid tier 2'yu direkt çektim valla. Adamların topta olması bize bir fırsat yarattı. Ha, topta bir de öldü bu adamlar. Çok iyi. Tamam, burayı zorlasak mı acaba? Ya adamların Anivia'sı ölse zaten hiçbir şey yapamayacaklar. Aynen öyle.
Kim öldü? Thresh'i verdik. Çıktım. Kuleyi al kuleyi. Heh gel. Geldin. Çok, ne iyi ettiğinle geldin dostum. Hadi sik git artık. Leona gerçekten çok büyük bir sorun ya. Leona'nın oyundan kesinlikle çıkması lazım artık. Yani Leona'yı eritecek adam zaten ben değilim normalde. O Leona'yı kesmesi gereken adam Vlad falan. Yani Vlad veya Diana'nın vurmuş olduğu hasarla bizim çoktan zaten o Leona'yı alabiliyor olmamız lazım. Ama bir şekilde olmuyor. Anlamadığım bir şekilde çokça öne geçtiğim oyunda çokça geri düştüm. Aslında hala daha güçlüyüm. Ya ben şu an mesela 1v2'de çok rahat Kha'Zix artı Qiyana'yı alırım. Çok rahat bir şekilde Qiyana artı şeyi de alırım Caitlyn'e. Bu tarz şeylere güçlüyüm. Okey.
敵を倒しました。ダブルキル。
Bence tertemiz oynadım buraya ya. Tamam. Buradan da oyun biter muhtemelen. GG yazabiliriz. Takıma güzel bir pozisyon oynattık. <laughs> Adam ADC diff yazıyor. Okey dostlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince ADC'de Yasuo nasıl oynanır bunu atmaya çalıştım. Gelin size bir de damage'ları göstereyim. Arkasına da zaten videoyu sonlandırırız. Dostlar, vurmuş olduğum hasar 50k. Oyundaki en çok hasarı ben vurmuşum. Muhtemelen en çok tanklanan hasarı da ben tankladım. Elimden geldiğince bu build'de nasıl oynarsınız elimden geldiğince göstermeye çalıştım. O orman tarafına da bence oynadığım fight gayet güzeldi. Sıçrayı falan güzel kullandık. O early'de attığım kötü sıçrayı da telafi ettiğimi düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.